Evet arkadaşlar, size bugün Samsung A50'ye yani A505F'e ya da A505 serisine nasıl yazılım atılır onu göstereceğim. Bunun için bildiğiniz gibi iki şeye ihtiyacımız var. Bir tanesi Odin programına, ikincisi de yazılıma. Bu ikisine ihtiyacımız var. Şimdi şöyle boş bir sayfa açayım ben. Yeni bir sayfa diyeyim. Yeni pencere diyelim. Burada arkadaşlar önce yazılım indirmek için kullanacağımız program arkadaşlar Frija programı. Önce arkadaşlar Frija programını indireceğiz. Frija programını indirdikten sonra ikinci programımız olan Odin'i indireceğiz. Şimdi Frija programı bildiğiniz gibi Samsung telefonlarının son versiyon yazılımlarını indiren bir uygulama. XDA tarafından yapılmış. XDA'nın bir uygulaması. Burada XDA'nın kendi sitesine giriyorum. Bakın bu alt tarafta. Ben bunların linkini videonun altına atacağım. Siz de oradan indirebilirsiniz. XDA'nın bir uygulaması. Şöyle bitirsin işlemini. Şurayı aldım. Bakın. Şöyle sağ tuşla onu çıkartıyorum. Altına geldi. Bakın burada Frija uygulamamız. Şöyle getireyim. Çift monitör olduğu için bazen diğer monitöre geçebiliyor. İkinci bu uygulamamızda arkadaşlar Odin uygulaması. Odin'i de indirelim. Odin download diyeyim. Odin'i de indirelim. Şöyle Odin programı açılsın. Odin download sayfası en üstte, ona seçiyorum. Bakın burada versiyonları var. Ben son versiyonu indireceğim arkadaşlar. 3.13.1'i. Buradan da zaten 3.13.1'i seçtiğiniz zaman 3.14.1'i yenisi çıktığını söylüyor size. Download diyorum. Onu da indiriyorum. O da indi. Onu da masa üstüne alıyorum. Onu da çıkartıyorum. Şimdi yazılımımız henüz gelmedi. Fakat Odin programımız hazır. Yazılım içinde Frija programı çalıştırıyorum. Şunu aşağı atıyorum. Frija uygulamamız çalışsın. Geldi. Bakın burada iki bölüm var. Buraları sileyim önce. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle sileyim. Normalde bu şekilde boş geliyor. Siz buraya hangi cihaza yazılım atacaksanız. Bu arada ben de cihazımın ekranını kenara alayım. Şöyle kenara alayım. Evet. Telefonun ekranını kenara alayım. Şöyle açıyorum telefonu. Telefonumu açıyorum. Şimdi buraya model numarası yazmamız gerekiyor. Şimdi telefonunuz açılıyorsa arkadaşlar telefon menüsünden buradan yıldız kare 1, 2, 3, 4 kare yaptığınız zaman bakın en altta model numarası yazıyor. Buradaki model numarasını alıp buraya yazıyoruz arkadaşlar. SM-A505.
Ve F'si de var bizimkinde. Peki CSC bölümüne ne yazacağız? Buraya arkadaşlar Avrupa kodu olan XSG'yi yazabilirsiniz. Check update yapayım. Bakın şöyle. Bu Avrupa'da olan versiyonu. Bakın burada ona göre bir şey getiriyor. Ya da Türkiye için TUR yazabilirsiniz. TUR'dan da check update yaptığınız zaman ondan da yazılım geliyor. Bazen bu TUR, bazı modellerde TUR çıkmıyor. O yüzden XSG'yi kullanıyoruz. Avrupa'nın kodu. Bazı cihazlar Türkiye'de eğer varsa TUR diye yazdığınız zaman o da çıkıyor. Burada çıktı. Peki bu model numarasını telefon açılmıyorsa nasıl öğreneceğiz? Telefonun arkasında yazıyor. Telefonun arkasını açtığınız zaman telefonun arkasında SM diyelim ki G520, G500F, işte onların tamamı orada bir yazıyor. Oradaki kodu alıyorsunuz ve buraya yazıyorsunuz. Bunu da buraya yazdıktan sonra check update dediğiniz zaman son versiyon yazılımı buldu. 4 GB'lık bir yazılımmış. Bakın burada gösteriyor. Ayrıca Android 11 versiyonu ve dosyanın ismi de burada var. Download tuşuna basıyoruz. Masa üstünü seçiyorum, desktop'u kaydet diyorum ve kaydetmeye başladı. Bakın download started dedi. Bakın dosya da burada oluştu. Bu dosya, bu yazılım bitecek. Bittikten sonra bunu açacağız. Açtıktan sonra yazılımımızı atacağız. Şimdi biraz daha bekleyelim. Bu arada telefonumuz küçük ekranda görüyorsunuz açık. Zaten çalışan bir cihaz. Çalışan bir cihaz olduğu için buradan yazılım güncellemek amacıyla, gerekse formatlamak amacıyla yazılım atabilirsiniz. Bu işlem sırasında şunu uyarayım. Yazılım atmadan ya da format atmadan önce muhakkak ve muhakkak içinde hesabınız varsa arkadaşlar onu silin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi download işlemimiz bitti. Şu an dosyayı kontrol ediyor. Dosyayı bir kontrol etsin. <clears throat> Buradaki dosyayı oluşturacak.
Evet, gördüğünüz gibi firmware tamamlandı diyor. Başarıyla tamamlandı. Dosyanın indirmesi arkadaşlar. Frica ile işimiz bitti. Bunu kapatıyoruz. Dosyamız burada oluştu. Bunu sağ tuşla arkadaşlar çıkart diyorum. Şimdi WinRAR'dan çıkacak. Buradan çıkardıktan sonra arkadaşlar direkt Odin üzerinden, yani Odin üzerinden yazılımımızı atacağız. Dosyalarımız burada oluşuyor. Bakalım. Evet, dosyalarımız da burada oluşuyor. Bu klasörün içinde. Bakın burada. Dosyalarımızı bir çıkarsın. Evet, dosyalarımızı çıkardı arkadaşlar. Bakın burada. Hepsi bunun içinde. 4-5 tane dosyamız var arkadaşlar. Buradan şimdi Odin programımızı çalıştırıyoruz. Şöyle Odin'in içine geliyorum. Odin programını buradan çalıştırıyorum. Burada uyarı veriyor. Tamam diyorum. Dosya programımız bu. Burada bakın seçeceğimiz bölümler var. Burada şu an bağlı telefonun bağlı olduğunu söylüyor. COM6'da. Bakın burada telefonumuz açık. Şöyle yandan da görebilirsiniz. Telefonumuz açık. COM6'da bağlı. Önce bootloader'ı seçiyorum arkadaşlar. BL. Buradan da aynı şekilde klasörün içinden bakın burada masa üstünde. Şöyle masa üstüne alayım. Desktop. Deminki dosyamız, yani şuradaki dosyamız bu. İçinde BL'yi seçiyorum. Bakın BL ile başladığı zaman arkadaşlar BL'yi seçiyorum. AP ile başlayanı seçtiğim zaman arkadaşlar bakın burada AP var. Onu seçiyorum. Şimdi bunu kontrol ederek yüklediği için arkadaşlar biraz uzun sürebiliyor burası. Biraz bekleyeceğiz. Evet, dosyayı seçti. Şimdi CP'yi seçiyoruz. CP ile başlayanı seçiyoruz. Burada arkadaşlar CSC'ye bastığımız zaman burada iki tane CSC dosyası var. Bakın. Şimdi burada normal CSC'yi seçtiğiniz zaman arkadaşlar cihazın içindeki tüm verileri siler ve sıfırlar cihazı. Ama Home CSC'yi seçtiğiniz zaman arkadaşlar içindeki verileri silmeden sadece yazılım dosyasını açar ve güncellemesini yapar arkadaşlar. Şimdi burada ben içindekilerin hepsi silinmesini istiyorum. O yüzden bunu seçeceğim. Gördüğünüz gibi burada iki tane CSC var. Bunlardan bir tanesi normal CSC, bir de Home CSC var arkadaşlar. Şimdi Home CSC cihazınızın yazılım atıldığında içindeki verilerin silinmesini istemiyorsunuz. Bunu kullanabilirsiniz. Ama cihazım tamamen sıfırlansın, içi temizlensin diyorsanız normal CSC'yi seçeceksiniz. Açılmayan cihazlarda da genellikle normal CSC ile, yani bu CSC ile beraber açılıyor. O yüzden benden size tavsiye, eğer cihazınızda bir sorun varsa, donma, kasma gibi sorunlar varsa normal CSC'yi seçin. Ama içindeki bilgiler önemli benim için ve verilerin kaybolmasını istemiyorum diyorsanız Home CSC seçin. Ben şu an silinsin diye arkadaşlar normal CSC'yi seçiyorum. Aç dedim.
O da buraya geldi. Şu an telefonum normal modda. Onu ben download moda alacağım. Bunu almam için. Evet arkadaşlar, şimdi yapmamız gereken cihazımızı kapatıp download moda almak. Bunun için de önce cihazımızı kapatıyorum. Ve kapat tuşuna basıyorum. Cihazımı kapatıyorum. Kablomu da çıkardım. USB kablomu da biliyorsunuz Type-C kablo. USB kablomu çıkardım. Burada arkadaşlar ses alçaltma tuşunu ikisini birlikte basarken kablomu takacağım. Bakın şöyle ikisini birden basarken kablomu takıyorum. Geldi. Bakın download menüsü geldi. Burada volume up, continue, volume down'da iptal anlamına geliyor. Burada eğer bazen yanlışlıkla girebiliyor insanlar. O yüzden aşağı tuşuna basıp çıkabilirsiniz. Ama yazılım atmak istiyorsanız, devam etmek istiyorsanız volume up diyerek continue yapıyoruz. Burada cihazın bilgileri gözüküyor arkadaşlar. Her şey hazır. Şimdi yapmam gereken yazılım atmak. Ekranda da görüyorsunuz, bakın daha önce COM6 idi. Burası COM7 oldu. COM7 olduğu için bunu download modda gördüğü için COM7 oldu. Buradan her şey hazır. Tek yapmam gereken start tuşuna basmak ve yazılımı başlatmak. Start tuşuna bastım ve yazılım başladı. Bakın şu üst tarafta arkadaşlar, üst tarafta bu bölgede hangi bölümlere yazılım attığını görebilirsiniz. Ayrıca alt tarafta da yazılımın ilerlemesini görebilirsiniz. Aynı şekilde telefonun ekranından da arkadaşlar alt tarafta yazılım ilerlemesini görebilirsiniz. Bu şekilde yazılımım başladı. Yazılımın bitene kadar bekleyeceğiz. Burada bu bölge arkadaşlar yeşil olduğu sürece sorun yok ama kırmızı turuncuya dönerse telefonunuzda ya da yazılımınızda bir sorun var demektir. O yüzden buraları dikkatli takip edin. Ayrıca telefonunuzda yazılıma başlamadan önce varsa Google hesabı ve diğer hesapları silin. O şekilde yazılım atın. Ayrıca burada yapmamız gereken şeylerden bir tanesi de şu. Muhakkak telefonun şarjı %50'nin üzerinde olsun. Ve bu işlem sırasında kesinlikle bilgisayarı kapatmayın, telefonunuzu çıkarmayın arkadaşlar. Şimdi yazılımın yüklenmesini bekliyoruz. Yazılım yüklensin. Ondan sonra işlemimize devam edeceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi işlemimiz bitti. Reset yazdı ve pass dedi arkadaşlar. Tamamen yeşil. Bu da cihazımızda bir sorun olmadan yazılımımızı attığını gösteriyor arkadaşlar. Şimdi cihazımız bir açılsın. Gördüğünüz gibi önce resetlemesini yaptı. Cihazımız bir açılsın. Açıldıktan sonra kurulumumuzu bitirelim. Ondan sonra işlemimiz tamamdır. Bilgisayar tarafında işimiz bitti. Bilgisayarda yazılımımızı güncelledi. Programımızı attık arkadaşlar. Bilgisayar tarafında işimiz bitti. Sadece şu an telefonumuzun kurulması kaldı. Başlat dedim. Tümünü kabul ediyorum. Bunu atla diyorum arkadaşlar. Şu an bir Wi-Fi kullanmayacağım. İleri dedim. Daha sonra diyorum. Buraya atlıyorum. Sonraki dedim arkadaşlar. Da geç dedim. Geç dedim. Bunlara da gerek yok. Gördüğünüz gibi yazılımımız tamamlandı. İşlemimiz bitti. Cihazımız açıldı. Kurulumları tamamlandı. Basit bir şekilde hallettik. Siz de benim gösterdiğim basamaklara dikkat ederseniz siz de basit bir şekilde halledersiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum.